Fotoğraf makinesi var mı? Bir saniye.
Yok.
Şöyle dursa. Geldi değil mi?
Hmm, şeyler geldi.
Tamam.
Bir tane teleskop çok koymuşlar. Yalan yanlış haber yapmış koymuşlar.
sıfır dokuz. otuz.
iki derece sıfır bir.
Kuzey.
Biz de onu nereye düşeceğini hesaplıyoruz.
Position. Evet.
Yapma yanar.
Bu makine açık değil mi?
Açık.
Peki. Ama şey açık değil.
Sola çekeceksin yani.
Dur gelsin bir. Bugün C iki bin yirmi üç A üç Suçişan Atlas kuyruklu yıldızını gözlemlemek için buraya geldik. Bugün yaklaşık seksen bin yılda bir gözüken Atlas kuyruklu yıldızının güneşin etrafındaki turunun en büyük açıklık gününde kuyruklu yıldızı görüntülemeye çalıştık. Çıplak gözle göremedik ama teleskopla görmeyi başardık. Bunu ülkemizde ilk çeken astrofotoğrafçılardan ol-, olduğumuzu düşünüyorum. Kuyruklu yıldızlar güneş çevresinde dönen kaya parçaları, normalde birkaç kilometrelik kaya parçaları. Bunlar güneşe yaklaştığı zaman içindeki toz ve gazı püskürterek kuyruk haline geliyor ve biz onu kuyruklu yıldız olarak adlandırıyoruz. İşte bu C iki bin yirmi üç A üç kuyruklu yıldız da geçen yıl keşfedildi ve e, bu yıl güneşe yakın konuma geldi. E, C iki bin yirmi üç A üç kuyruklu yıldızı periyodik olmayan bir kuyruklu yıldız. E, bu nedenle seksen bin yıl gibi uzun bir yörüngeye sahip. E, normalde bunun e, güneş sistemi dışından gelip e, güneş sistemin, güneşin çevresinde dolanıp e, tekrar güneşin çekim etkisiyle beraber savrulup gitmesi olayı.
Yani.
Kuyruklu yıldızı e, görüntülerken yüksek çözünürlüklü kameralar ve e, kaliteli optiği olan bir teleskop kullandık. E, bununla e, normalde çıplak gözle fark edemediğimiz kuyruklu yıldızı uzun pozlama teknikleriyle görünür hale getirdik. E, bu kuyruklu yıldızı görüntülemek isteyenler e, bugünlerde iyi bir dürbünle kuyruklu yıldızı çok silik de olsa fark edebilirler. Ama e, optik bir teleskop kullanmaları görüş için tabii ki avantajları olacaktır. E, kuyruklu yıldız birkaç gün sonra tamamen görünmez olacak. Güneşe çok yakın olması sebebiyle görünmez olacak. Ve e, güneşin çevresinden dolandıktan sonra e, Ekim ayının ortalarına itibaren tekrardan e, görülebilir düzeye gelecek ama e, bu kez de dünyadan ve güneşten uzaklaşması sebebiyle biz daha küçük olarak göreceğiz kuyruklu yıldızı. Bu nedenle e, uzun pozlama yapabilen ekipmanlarla e, görmek daha avantajlı olacak.
Bu gece akşam saatlerinden beri bu kuyruklu yıldızı gözlemlemek için hazırlık yaptık. Tabii e, bu nedenle uykumuzdan feragat ettik. Sabahın bu saatine kadar da e, gözlemledik. E, astrofotoğraflarını çektik. E, astrofotoğrafçılık artık e, bir hobiden ziyade bizim için bir e, tutku diyebilirim. E, görünmeyenleri görmek, e, normalde çıplak gözle göremediklerimizi teleskoplar yardımıyla, işte astrokameralar yardımıyla görebilmek gerçekten heyecan verici. Bu gece sadece e, kuyruklu yıldızla kalmadı. E, gece sabaha kadar e, biz nebula fotoğrafları da çektik. Yıldız kümeleri fotoğrafları da çektik. Bu nedenle bizim için e, hani stresten uzaklaşmak amacıyla e, artık tutku derecesinde bir hobi diyebilirim. E, tabii geçen yıl keşfedilen ve e, yaklaşık seksen bin yıllık yörüngesi olan bir kuyruklu yıldızı bugün görebilmek bizi e, ziyadesiyle heyecanlandırdı. E, tabii ki bunu biz e, güneşin çevresinde döndükten sonra e, uzaklaşırken tekrardan e, fotoğraflamaya çalışacağız.
Odaklansın doğumuna. Arkadaşımla liseden beri e, devam eden bir arkadaşlığımız var. Liseden beri e, astronomiyle uğraşıyor. E, amatör olarak meteoroloji, meteorolojik e, tahminler de yapıyor. Yani çok yönlü bir arkadaşımız. E, onu takip ederken bizi de heveslendirdi. E, sabahın bu saatlerine kadar e, bu hevesle bekledik. Ama gözle göremedik kuyruklu yıldızı. seksen bir yıl, bin yılda bir geliyormuş. Yani bir seksen bin yıl daha bekleriz görmek için. Ee, ama güzeldi. Farklı bir aktivite oldu. Yani kainatın bu farklı yönlerini, farklı olaylarını e, takip etmek insanı biraz heyecanlandırıyor. Gördük ya da görmedik. Önemli olan burada e, bu heyecanı yaşamaktı.